CapeTown, RenkliKültürlerin, muhteşem manzaranın ve sıcak karşılamanın başkenti. Afrika'nın incisi CapeTown, her adımda sizi büyüleyen etkileyici güzellikleriyle turistlerin gözdesi haline gelmiştir. Uçsuz bucaksız okyanus manzarası, heybetli dağlar ve tarihi zenginlikleriyle CapeTown, unutulmaz bir seyahat deneyimi sunuyor. CapeTown, zengin tarihi ve çeşitli kültürel mirasıyla sizi büyüleyecek. Şehrin merkezinde yer alan ve on yedinci yüzyılda inşa edilen CapeTown Kalesi, Hollandalıların sömürge döneminden izler taşıyor. Bu tarihi kaleyi ziyaret ederek, şehrin geçmişine tanıklık edebilir ve etkileyici manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Table Mountain, şehrin sembolü haline gelmiş ve doğal güzellikleriyle her ziyaretçiyi büyüleyen bir nokta. İsterseniz teleferikle tepenin zirvesine çıkarak muhteşem panoramik manzarayı seyredebilir, isterseniz doğa yürüyüşleriyle keşfedilmemiş güzellikleri keşfedebilirsiniz. Unutulmaz bir gün batımı veya gün doğumu deneyimi için Lions Head'e tırmanabilir ve şehre kuş bakışı bir bakış atabilirsiniz. Cape Town'un plajları da hayranlık uyandırıyor. Muhteşem beyaz kumları ve turkuaz renkteki sularıyla ünlü Clifton plajları, dinlenmek ve güneşlenmek için mükemmel bir seçenek sunuyor. Boulders plajında ise Afrika penguenlerini izlerken şaşırtıcı bir doğal deneyim yaşayabilirsiniz. Sörf yapmayı sevenler için Muizenberg plajı, rüzgar sörfü için mükemmel bir nokta olarak biliniyor. CapeTown, lezzetli yemekleri ve canlı gece hayatıyla da ünlüdür. Victoria Alfred Waterfront, restoranları, kafeleri ve barlarıyla ziyaretçilere eşsiz bir deneyim sunuyor. Ayrıca şehirdeki yerel pazarlarda satılan taze meyve, sebze, el yapımı ürünler ve sanat eserlerini keşfedebilirsiniz. CapeTown, çeşitli etkinlikler ve festivallerle de dolu bir şehirdir. CapeTown Karnavalı, Renkli Gece Pazarı ve Vaz Festivali gibi etkinlikler, yerel kültürün tadını çıkarmak ve eğlence dolu anlar yaşamak için mükemmel fırsatlar sunuyor. Sonuç olarak, CapeTown her ziyaretçinin kalbini çalacak güzellikleriyle unutulmaz bir deneyim sunuyor. Tarihi zenginlikleri, doğal güzellikleri, muhteşem plajları ve canlı kültürüyle CapeTown, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Siz de Cape Town'un sıcak karşılaması ve büyüleyici atmosferiyle tanışmak için bir adım atın ve bu muhteşem şehirde hayal ettiğiniz tatili yaşayın. Cape Town'da ucuz konaklama seçenekleri bulabilirsiniz. Daha ekonomik olabilecek misafirhaneler, pansiyonlar veya hosteller gibi konaklama türlerini tercih edebilirsiniz. Ayrıca CapeTown çevresindeki daha küçük şehirlerde veya banliyölerde de daha uygun fiyatlı konaklama seçenekleri bulabilirsiniz.
Cape Town'da toplu taşıma seçenekleri mevcuttur ve bu seçenekleri kullanarak bütçenizi koruyabilirsiniz. Otobüs ve trenlerle şehir içindeki ve çevresindeki yerlere kolayca ulaşabilirsiniz. Ayrıca taksi veya araç kiralama yerine Uber veya benzeri uygulamaları kullanarak da ulaşım maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Cape Town'da yeme ve içme konusunda çeşitli seçenekler bulunmaktadır. Restoranlarda yerine, yerel pazarlara veya sokak satıcılarına yönelerek daha uygun fiyatlı ve yerel lezzetleri deneyebilirsiniz. Cape Town'da ayrıca piknik yapabileceğiniz güzel parklar ve plajlar da bulunmaktadır. Cape Town'da görülmesi gereken birçok turistik yer vardır. Cape Point, Boulders plajındaki penguen kolonisi, Robben Island ve Victoria Alfred Waterfront gibi yerlere ücretsiz veya düşük maliyetli turlar düzenlenmektedir. Bu turlarla hem maliyetleri düşürebilir hem de Cape Town'un önemli noktalarını keşfedebilirsiniz. CapeTown, muhteşem doğal güzellikleriyle ünlüdür. MuhteşemManzaralar eşliğinde yapabileceğiniz doğa yürüyüşleri, düşük maliyetli ve keyifli bir aktivite seçeneği olabilir. Lions Head ve Signal Hill gibi tepelere çıkabilir veya Table Mountain eteklerindeki yolları keşfedebilirsiniz. Seyahat planınızı yaparken, rezervasyon yapmadan önce fiyatları karşılaştırmanız ve indirimlerden yararlanmanız da önemlidir. Tatilinizi planlarken bütçenizi belirleyip, bu yönde seçenekleri değerlendirmeniz en iyi sonucu elde etmenizi sağlayacaktır. Cape Town'da ucuz tatil yapmak için birkaç konaklama seçeneği bulunmaktadır. Misafirhaneler, pansiyonlar ve hosteller genellikle daha ekonomik seçeneklerdir. Ayrıca CapeTown çevresindeki daha küçük şehirlerde veya banliyölerde daha uygun fiyatlı konaklama seçenekleri bulabilirsiniz. Cape Town'da yemek içme konusunda çeşitli seçenekler mevcuttur. Restoranlar yerine yerel pazarları, sokak satıcılarını ve kafeleri tercih ederek bütçenizi koruyabilirsiniz. Cape Town'da sokak yiyecekleri deneyebilir, yerel lezzetleri tadabilir ve uygun fiyatlı restoranlarda yemek yiyebilirsiniz. Ayrıca marketlerden alışveriş yaparak kendi yiyeceklerinizi hazırlayabilir ve bu şekilde bütçenizi daha da düşürebilirsiniz. Cape Town'da ücretsiz veya düşük maliyetli birçok tur ve aktivite bulunmaktadır. Sahillerde güneşlenmek, plajlarda yüzme yapmak, doğa yürüyüşleri yapmak ve manzaralı parkları ziyaret etmek gibi aktiviteler ücretsizdir. Ayrıca Cape Town'da ücretsiz veya düşük maliyetli müzeler, galeriler, pazarlar ve festivaller bulunmaktadır.
Table Mountain'a tırmanmak için teleferiği kullanmak yerine yürüyüş yapabilirsiniz. Robben Island turunu daha uygun fiyatlı seçeneklerle yapabilirsiniz. Cape Point'e giderken kendi aracınızı veya toplu taşıma araçlarını kullanarak maliyetleri düşürebilirsiniz.